Sevgili arkadaşlar, beş vakit namaz kılan ve teheccüd namazlarını hiç kaçırmayan bir kadının mezarından neden korkunç çığlıklar ve iniltiler geliyordu? Oğlu Ahmet anlatıyor ki, sabah namazını kıldıktan sonra annem Hatice Fatma'nın mezarına gittiğimde orada ateş yanıyor görüyordum. Sanki yerin altında alevler yanıp duruyordu. Mezarın içinden hıçkırıklar ve yürek parçalayan sesler geliyordu ki vücudum titremeye başlıyordu. Bu durumdan çok rahatsız oldum ve neden böyle olduğunu anlamaya çalıştım. İmam Hoca Yusuf'a sorduğumda bana mezarı kazın, o zaman tüm gerçeği anlarsınız dedi. Mezarı kazdırdığımda ve içindeki manzarayı gördüğümde bayıldım çünkü mezarda annemle birlikte. Arkadaşlar, bu cümleyi tam olarak anlamak için videoyu sonuna kadar izlemelisiniz çünkü bu olay büyük bir ders almamızı sağlayacak. Böyle ibretlik ve iman artırıcı hikayeleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin başlayalım. Köyün tam ortasında sağlam bir kerpiç ev vardı. Uzaktan bakınca bile bunun Hatice Fatma'nın evi olduğu anlaşılırdı. Bu kadın tüm köyde o kadar tanınmış bir kişiydi ki, küçük büyük, erkek kadın herkesin kalbinde onun için ayrı bir yer vardı. Kimisi onun namaz konusundaki titizliğini görüp etkilenirdi, kimisi sözlerinin yumuşaklığından huzur bulurdu, kimisi de ilminden faydalanırdı. Hatice Fatma'nın en büyük özelliği, bu köyde okul eğitimini tamamlayan tek kadın olmasıydı. Gençliğinde birkaç yıl okulda öğretmenlik de yapmıştı. Bu yüzden köy kadınları sık sık bizim kızlarımız için bu kadın bir ışık derlerdi. Evlendikten sonra okulu bıraktı ama evinin kapılarını herkese açık tuttu. Toprak avluda kızları toplayarak sadece ders vermekle kalmaz, aynı zamanda dini eğitim de verirdi. Namaz konusundaki titizliği hayatının en belirgin özelliğiydi. Köy kadınları sabah ezanıyla birlikte Kur'an sesi duyarsanız bilin ki o Hatice Fatma'dır derlerdi. Gece herkes uyurken o teheccüd için kalkardı. Bazen evin damında oturup gökyüzüne bakarak dua ederdi. Bazen avluda seccadeyi serip uzun secdelere dalardı. Bu ibadetini görenler ona veli kadın demeye başlamışlardı. Kalbi de büyüktü. Eğer bir evde un biterse hemen kendi çuvalını açar paylaşırdı. Düğünlerde genellikle kendi tarafından kapkacak veya elbise vererek yardım ederdi. Köyde dul kadınlar sık sık yanına gelip problemlerini anlatırlardı. O büyük bir dikkatle dinler, sonra Kur'an ve hadis ışığında tavsiye verirdi. İnsanlar onun kararlarına güvenirdi. Oğlu Ahmet de herkes tarafından saygı görürdü. Sadece Hatice Fatma'nın oğlu olduğu için. Köy çocukları da Ahmet'i severler ve bu veli kadının oğludur, Allah'ın bereketi onunla birliktedir derlerdi.
Ahmet de annesini sadece anne değil, bir rehber olarak görürdü. Annesinin hayatının ibadet ve iyilikle dolu olduğuna inanırdı. Ancak sevgili arkadaşlar, bu kadar iyilik bir araya geldiğinde bazen insanın karakterinde sertlik de oluşur. Hatice Fatma'nın durumu da böyleydi. Dili bazen çok acı olurdu. Eğer bir kadın onun sözünün aksine bir fikir belirtirse hemen sert bir şekilde cevap verirdi. Birçok kez fakir kadınlar ondan yardım istemeye geldi ve eğer onun kuralları hoşlarına gitmezse sertçe "Anlamayacak olan evine gitsin" derdi. İnsanlar bunu içine atarlardı ama yüzüne hiçbir şey söylemezlerdi çünkü iyilikleri çok ağır basardı. Oğlu Ahmet annesini ne zaman görse onun gibi ibadet eden ve iyi bir kadın olmadığını düşünürdü. Ahmet'in annesi için kalbi öyle bir gururla doluydu ki bunun benzeri tüm köyde yoktu. Arkadaşlarına sık sık "Benim annem gibi ibadet eden bir kadın bu köyde yok. Cennet kokusunu isteyen onun yanına otursun" derdi. Çocukluğundan beri annesini namaz ve Kur'an'la meşgul görmüştü. Sabah ezanında gözü açılır, anneyi seccadede görürdü. Gündüz avluda kızlara ders verirdi. Gece teheccüde gözyaşı dökerdi. Bir gün tarladan döndüğünde annesini mangalın yanında son derece huzurlu oturmuş gördü. Yüzünde öyle bir güven vardı ki sanki büyük bir karar vermişti. Ahmet yanına gelince annesi, "Oğlum, senin için bir kız buldum" dedi. Ahmet şaşırdı. Gözlerinde mutluluk ve utangaçlık birlikte belirdi. Yavaşça "Kiminle anne?" dedi. Hatice Fatma cevap verdi. "Rukiye Hanım'ın kızı Selma ile." Bu ismi duyan Ahmet biraz duraksadı. Rukiye Hanım dul bir kadındı. Hayatının çoğunu sıkıntı ve yalnızlık içinde geçirmişti. Köyde insanlar onun hakkında konuşur, bazen dedikodular çıkarırlardı. Anne sert bir bakışla, "Oğlum, bu kız yetim, fakir, sıradan bir güzellikte ama kalbi temiz. Senin minnettarlık bilen biriyle evlenmeni istiyorum. Güzellik ve servet hep geçicidir" dedi. Ahmet'in kalbi eridi. Annesinin yine uzak görüşlülük gösterdiğini düşündü. Gülümseyerek, "Anne, sizin kararınız benim için Allah'ın emridir" dedi. Bu haber köyde yayıldı. Kadınlar Rukiye Hanım'ın yanına koşup, "Mübarek olsun, kızın Hatice Fatma'nın evinin gelini olacak. Böyle bir nasip kime çıkar?" dediler. Düğün sadelikle yapıldı. Selma eğik bakışlar ve çarpan kalple Ahmet'in evine geldi. Kadınlar, "Ne şanslı bu kız. Hatice Fatma gibi kaynana ve Ahmet gibi koca bulunca hayat düzelir" diyorlardı.
Eve girer girmez Hatice Fatma, "Kızım, bu evin temeli iyilik ve ibadettedir. Kalacaksan adımlarını doğru at" dedi. Bu sözler hem nasihat hem de uyarıydı. Selma başını eğerek "Anne" dedi ve işe koyuldu. İlk başta kaynanasının gönlünü kazanmak için her türlü çabayı gösterdi. Sabah namazından önce abdest suyu hazırlar, avluyu temizler, yemek yapardı. Ama Hatice Fatma'nın kuralları sertti. Kaplarda küçük bir hata kalsa, "Bu nasıl iş, nimetin kıymetini bilmiyor" derdi. Yemekte tuz az ya da çok olsa ev çınlardı. Yemek hesabı da verilecek, bu oyun değil. Selma her seferinde "Anne" diyerek susardı ve belki bu benim imtihanım diye düşünürdü. Ahmet "Anne, biraz da yumuşakça konuşun" dese de cevap gelirdi. "Oğlum, yumuşaklık da gerekli, sertlik de. Evi düz tutmak için ikisi de lazım." Bir gün öğle vakti Ahmet tarlalardaydı. Selma yemek yapmıştı. Yemekte tuz biraz fazla kaçmıştı. Hatice Fatma ilk lokmasını aldı ve tabağı bir kenara koyarak "Bu nasıl yemek? Bu kadar tuz? Yemek yapmayı bilmiyor. Nimetin saygısı da yok" dedi. Selma ilk kez gözlerini kaldırdı. Gözlerinde yaş vardı ama dudaklarından kelimeler döküldü. "Hanım anne, kasten olmadı. Elimden hata çıktı. Neden her seferinde bu kadar sert konuşuyorsunuz?" Bunu duyan Hatice Fatma alevlendi. "Oh, dil de geldi sana. Ben sana saygı gösterdim, sen de cevap veriyorsun. Unutma, burası benim evim ve burada benim sözüm geçer." Selma'nın kalbi doldu. Ağlayarak "Hanım anne, niyetim kötü değildi" dedi. O sırada Ahmet geldi. Annesini kızgın, karısını ağlarken görünce "Ne oluyor?" diye sordu. Hatice Fatma işaret ederek "Buna akıl ver. Bana cevap vermeye başladı" dedi. Ahmet'in kanı beynine sıçradı. İlerleyerek Selma'nın yanağına şiddetli bir tokat attı. "Sakın annemin karşısında ağzını açma. Bu ev senin için değil o zaman. Unutma, saygıyı sana ben değil, annem gösterdi." Selma donup kaldı. Yanağın acısı gözyaşlarıyla karıştı. O gece garip bir sessizlik çöktü eve. Sabah olduğunda Selma her zamanki gibi kapıyı açtı ve donup kaldı. Karşıda yatakta Hatice Fatma yatıyordu. Yüzünde olağanüstü bir huzur vardı ama nefesi kesilmişti. Çığlık attı. "Hanım anne!" Sesi duyan Ahmet koşarak geldi. Annesini görünce kalbi parçalandı. Onu sallarken çağırıyordu. "Anne kalk, beni bırakıp nereye gidiyorsun?" Haber köyde ateş gibi yayıldı. İnsanlar akın etti. Herkesin dilinde aynı şey vardı. Çok iyi kadındı. Hayatını ibadetle geçirdi. Köyün namusunu artırdı.
Cenaze defnedildikten 2 gün sonra Ahmet'in alışkanlığı olmuştu. Sabah namazından sonra doğruca mezarlığa gider, annesinin mezarında oturup Fatiha okurdu. Üçüncü gün her zamanki gibi geldi ama mezara yaklaştığında adımları durdu. Mezarın toprağından duman çıkıyordu. Ahmet'in gözleri büyüdü. Yaklaştığında sanki altta ateş yanıyormuş gibi görünüyordu. Titreyen elini mezara koydu. Toprak tandır gibi yanıyordu. O sırada kulaklarına ürpertici bir ses geldi. İçeriden hıçkırıklar ve iniltiler çıkıyordu. "Ah, beni affet, oğlum beni kurtar, beni affettir." Ahmet'in kalbi sarsıldı. Geriye çekildi, terler içinde kaldı. Belki de hayal diye düşündü ama tekrar kulak verdiğinde ses net duyuluyordu. Sanki içeride biri acı çekiyordu. "Oğlum beni kurtar, beni affettir." Ahmet sabah hoca Yusuf'un yanına gitti. Her şeyi anlattı. Mezardan çıkan sesler, ateş alevleri ve annesinin feryadı. Hoca Yusuf derin düşünceye daldı. Sonra "Oğlum Ahmet, çok cenaze okudum, çok mezar gördüm ama bu gerçekten olağanüstü bir durum," dedi. Ahmet ağladı. "Hocam, annem iyiydi. Herkes şahitlik eder. O zaman bu azap neden?" Hoca, "Bak oğlum, ibadet ve namaz Allah hakkıdır. Allah kendi hakkını affeder. Ama eğer birinin kalbi kırılmışsa, birine zulüm yapılmışsa ya da birinin hakkı yenilmişse Allah da o kişi affetmedikçe affetmez. Bu kulların hakkı meselesi gibi görünüyor," dedi. Günlerce Ahmet içten içe yanıyordu. Bir gece rüyasında nurlu bir yüz gördü. Ses geldi. "Ahmet, annenin sırrı için toprağa kazma. Kalbin perdelerini aç. Gerçek toprakta değil, emanetlerde saklı. Onları ara." Ahmet uyandı. İlk kez aklına geldi annesinin gizlediği eski emanetler. Sabah olur olmaz annesinin eski dolabına gitti. Kilidi açtı. İçinden ahşap bir sandık çıktı. Kapağını kaldırınca gerçek ortaya çıktı. Mücevherler ve belgeler. Köy kadınlarının güvenerek verdiği mücevherler ve üzerinde asıl sahiplerinin isimleri silinip Hatice Fatma'nın adının yazıldığı toprak belgeleri. Ahmet'in gözlerinden yaşlar boşandı. Titreyen sesle, "Anne, işte sizi yakan yük bu. Başkalarının hakkını yediniz," dedi. Sandığı alarak Hoca Yusuf'a gitti. Her şeyi gösterdi. Hoca Yusuf ah çekerek, "Oğlum, annenin kurtuluşunu istiyorsan bu emanetleri gerçek sahiplerine iade et. Ancak o zaman mezarının durumu düzelir," dedi. Ahmet sandığı sinesine bastırdı ve gözlerini silerken, "Hocam, bu görevi mutlaka yapacağım. Tüm köyü karış karış arasam da her emaneti geri vereceğim," dedi.
Büyük güçlükle köyün her kapısına gidip emanetleri iade etti. Birine mücevher verdi, birine toprak belgeleri ve her seferinde ağlayarak "Bu sizin hakkınızdı. Annem yemiş, ben iade ediyorum. Onu affet ki mezarının durumu düzelsin," dedi. İnsanlar şaşırmıştı. Herkes Ahmet'in doğruluğunu takdir etti. Köyde konuşuldu. Hatice Fatma'nın oğlu annesinin hatalarının hesabını ödüyor. Ahmet annesinin artık huzur bulacağını sanıyordu. Ama gece yine aynı rüya. Mezar alev alev, anne çığlık çığlığa. "Oğlum, hala hesabım var. Beni affettir." Ahmet çöktü. Çığlık atarak, "Anne, tüm emanetleri geri verdim. Hala neden huzursuz?" Aniden rüyada derin bir ses yankılandı. Kulların hakları sadece malla bitmez. Kalp kırmanın da hesabı verilir. Ahmet uyandı. Aklında tek bir yüz belirdi. Selma. O karı ki gece gündüz hizmet etmiş ama annesinin sert sözlerini, azarlarını ve zulmünü çekmiş. Sabah olunca Ahmet ilk kez Selma'nın ayakları dibinde oturarak ağlayarak, "Selma, annem sana eziyet etti. Sen her şeyi sessizce çektin ama bugün o mezarda azap çekiyor. Eğer kalben affetmezsen durumu asla düzelmeyecek," dedi. Selma'nın gözlerinden yaşlar boşandı. Ellerini gökyüzüne kaldırarak titreyen sesle, "Ya Allah, kaynanamı kalben affediyorum, sertliğini unutuyorum, mezarına serinlik ver, ruhuna huzur nasip et," dedi. O anda evin avlusuna garip bir huzur çöktü. Rüzgar yumuşadı, sanki yük kalkmıştı. O gece Ahmet rüyasında annesini yeniden gördü. Bu kez yüzünde huzur vardı. Sabah olunca Ahmet Hoca Yusuf'a gitti. Ağlayarak, "Hocam, annemin yüzünde huzur vardı rüyada," dedi. Hoca Yusuf derin nefes alarak, "Oğlum, artık annen huzurda. Emanetleri iade ettin ve gelinden af dilettirdin. İşte asıl kurtuluş bu," dedi. Bu hikaye bize öğretir ki sadece namaz, oruç ve ibadet yetmez. Asıl iyilik, başkalarının kalbini kırmadığımız, haklarını ödediğimiz, emanetlerini iade ettiğimiz ve onlara adalet gösterdiğimiz zaman tamamlanır. Çünkü kulların haklarının hesabı mezara kadar gider ve orada af yoktur, kul kendisi affetmedikçe. Bu hikaye sadece ibadetin değil, insanlığın da önemini vurgulamak için anlatılmıştır. Tokat'ın bu eski köyünde yaşanan bu olay hepimize büyük dersler vermektedir.